Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Mart ayında neler yaşayabileceklerine dair bir öngörüde bulunmaya çalışacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Terazi burcunun hem şehirler arası hem de yurt dışı ile bağlantılı olarak seyahatleri gözüküyor. Bir tane seyahat planlamadan dolayı yarım kalabilir ama iki tane seyahati beklenen programında yer alacak. Bir yerden bir yere eşya taşıması söz konusu ve sevindirici bir haber, müjdeli bir haberi bekliyor. Bu Terazi burcunun müjdeli haberi bebekle ilgili arkadaşlar burada. Eğer bebek bekleyen veya bebekle ilgili planlama yapan kişilerdenseniz bu dönem müjdeli haberi alabilirsiniz Mart ayında. 7 rakamı sizin için önemli olacak ve 7 rakamının içerisinde büyük bir sıkıntıdan kurtulmanız var. Daha doğrusu bu sıkıntının sonlanacağını bilecek bir haber alacaksınız. 3-4 kişi bir arada konuşuyorsunuz ve bu konuşmadan 2 kişi zararlı çıkarken siz ve yanınızdaki bir kişi daha karlı çıkacak oluyor. Bu bir ortaklık olabilir veya başka bir şey ama bir şeyin sonlanması durumunda zararkar meselesinde sizin daha az zarar göreceğiniz bir durum var. Bir evinizin çatısı içerisinde iki tane temiz müjdeli haberiniz var. Bunlar iki tane gelişme sizi mutlu edecek. Bu aralar evin içerisinde biraz sıkıntıda yaşıyorsunuz. Sanki kapalı alanlarda kalmak istemediğiniz bir dönemdesiniz. O yüzden de seyahat etme isteğiniz sizi kurtarıyor. Geçmişten bir kişinin bugüne yansıması var ve bazı olaylarda sizi sıkıntıya sokarken bazı konularda da aydınlığa çıkaracak. Yani iyi mi kötü mü tam olarak bilemediğim bir akraba ilişkisi olacak bu durum. Yani hem iyisi var hem kötüsü var bu ilişkide. Bir kılıç. Bu kılıç bazı sorunların tam kalbinde ve siz bazı şeyleri geçmişe gömmüşsünüz. Buradan iki kişi çıkarmaya çalışıyor bu kılıcı. Çıktığı zaman sizin geçmişle bağlantılı olarak sorunlarınız gün yüzüne çıkacak. O yüzden bu kişi uğraşan kişileri durdurmaya çabalıyorsunuz. Geçmişle uğraşan, geçmişi günümüze taşımayan o iki kişiyle tartışmalarınız gün yüzüne çıkacak.
Buradaki tartışma bayağı sıkıntılı bir tartışma arkadaşlar. Bu tür ortamlara girmemeye çalışın. O kılıç oradan elbette ki çıkacak ama sizin geçmişe gömmek istediğiniz bazı olaylar var. Sizin duymak istemediğiniz, kendinizde bu yönü törpülemeye çalıştığınız bazı olaylar var. Bu konularında geçmişiyle kurcalayan iki kişi var ki ailenizden bir kişi bu konuyu daha çok ortalığa dökmeye çalışıyor sizi durdurabilmek için, yükselişinizi durdurabilmek için ama başarılı olur mu? Olma ihtimali yüksek. Siz ne kadar etkili olursunuz bu konuda bilmiyorum ama aslında bu şey çıktıktan sonra yüzleşmenizden de karlı çıkacaksınız. Siz şu an korkuya kapılmış durumda oluyorsunuz bu konuyla ilgili. Ama sonucunda ferahlayacak olan da siz olacaksınız. 3 kişi sizin hanenize gelmeye çalışıyor. Üçünü de engelliyorsunuz. Ama bir kişi eninde sonunda gelecek ve bu konu geçmişle alakalı bir konu açılacak ve siz bu konuyu çözüme kavuşturarak kurtulma yoluna gideceksiniz artık mecburen. Evinizden bir eşya eksilmesi var. Bu sizi biraz sıkıntıya sokacak. Bir hırsızlıkla veya başka bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Bu dönem tedbirlerinizi artırsanız iyi olur. Bu eşyanız maddi anlamda bir değer taşıyan eşyalar listesinde gözüküyor arkadaşlar. Kaybedeceğiniz veya hırsızlığa uğrayabileceğiniz bir şey. Şimdi burada bir fanus içerisinde bir kişi var ve onun bir gölgesi var. Daha doğrusu koruması var. Sizin bir kişiye gölge olduğunuz, korumaya aldığınız, dışarıdan insanların laf etmesini engellediğiniz bir kişinin o kabuktan çıkışı var. Ve bu çıkış sağlıklı bir çıkış olarak gözüküyor. Aydınlığa çıkacak olarak gözüküyor. Siz bunun neden çıkmasını istemiyorsunuz? Orada karışıklık var. Sanki bir anne baba içgüdüsüyle bakıyorsunuz olaya ama karşınızdaki eğer çocuksa bile onun kendi ayakları üzerinde durması için izin vermeniz gereken bir kişi ki çocuk değil bu. Karşınızdaki kişiyi farklı bir konuma yerleştirmiş bir kişisiniz. Ayakları üzerinde duracak ve yeni bir başlangıç yapmasına izin vermeniz daha mantıklı olacak. Dışarıdan bir kadın bu konuyla ilgili destek olacak ona. Bir kişinin iş kurması konusunda vesile olabilirsiniz. Böyle bir durumda da var. Eğer iş konusunda sıkıntısı olan bir terazi burcuysanız bu dönemde iki kişiden destek alarak ya da ortaklı olarak kendi işinizi kurmak isteyebilirsiniz. Maddi anlamda dışarıdan bu iki kişiden destek alarak bir başlangıç yapabilirsiniz.
Evli terazi burçları için evet bu dönemde bir bebek müjdesi verirken bekar terazi burçları için ayrıldıkları sevgililerle tekrardan bir yüz yüze gelme var. Bu konularda hatası, telafisi olabilecek ilişkiler kurtulurken bazı insanların da gerçekten o dönem bitmeliymiş diyeceğiniz durumlar var. Herkes için söyleyemiyorum ama bazı ilişkilerde geçmişten olan bir kişiyle birliktelik şans olarak gözüküyor. Tabii herkesin kendi kuralları var. Orada ayrı bir şey diyeyim. Ama normalde ikinci bir şans vereceğiniz kişiyle de mutluluk yakalama ihtimaliniz burada yüksek gözüküyor. Taşınma işiniz gündeme geliyor. Bir yer değişikliğine gitmek isteyebilirsiniz. Etrafınızdaki kalabalıktan sıkılmış farklı bir ortamda yaşama isteğiniz o meydana çıkacak. Bununla ilgili olaylar örgüsü de sizi yardımcı olacak. Bir taşınma işlemini, en azından karar verme işleminiz Mart ayında gerçekleşiyor. Sonrasındaki süreçte taşınıp taşınmamanız konusunda ilerleyen zamanlarda bakacağız. Ama şu anlık böyle bir plan oluşuyor. Mart ayı çoğu şeyler için durağan bir ay. Gökyüzündeki hareketlerden, Merkür'ün gerilemesinden dolayı özellikle Mart'ın 20'sinden sonra daha rahat hareket edebileceğiniz bir dönem. Ama bazı insanlara yararken bazı insanlara yaramıyor. Yeni başlangıçlar için çoğu astrolog arkadaşlar da bunu söylüyorlardır size. Mart'ın 21'inden sonra başlangıç olarak yapabileceğiniz şeyler daha iyi olacaktır. Ama hali hazırda daha önceden karar verip de uygulamaya geçmeye çalıştığınız şeyleri de bu döneme kadar yapmanızda fırsat kapıları da açabilir. Mesela bana Merkür'ün gerilemesi daha rahat geliyor. O dönemde daha şanslı olduğumu hissediyorum nedense. Bayraklı bir yerden temiz bir haberiniz var. Kafanızı kurcalayan 3 tane ana konu var ve bunun 2 tanesini bir türlü çözüme kavuşturamazken diğer 3. konu bir bebekle ilgili veya yeni bir başlangıçla ilgili bir çözüme kavuşacak. Bu oluşum için Mart'ın sonunu bekliyorsunuz ki bununla da aydınlığa çıkacaksınız. Ondan önceki süreçte biraz sıkıntılı gözüküyor. 3 ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var.
Evinizin içerisinden bir çatı ayrılması var. Eğer geniş bir aileye sahipseniz evinizden bir kişinin ayrı bir eve çıkması söz konusu. Eğer yok ben tek başıma birisiyim diyorsanız hanenizin içerisinde bir yer değişikliği olabilir. Ya da hani kışın başka yerde, yazın başka yerde yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir çatının bölünmesi var. Bir sürpriziniz var. Burada bir şişe çıkmış. Sıkıntılarınızın tam üzerinde tam düğüm düğüm yumruk haline alan bir konuda sürpriz bir gelişme sizi aydınlığa çıkacak. Bir sıkıntınızı atlatacaksınız. Uçurumun kenarında olduğunu hissettiğiniz bir konuyla alakalı aydınlığa çıkmanız var. Dışarıdan bu konuda destek görmeniz var. Giden bazı eşyalarınızın geri dönmesi var ama siz bunları istemeyeceksiniz. Tekrardan hanenizden çıkarmak isteyeceksiniz. Dışarıdan gelecek bir konuda bir şeyiniz var. Başka birisinin hukuki anlamda bir olayına sevineceksiniz. Yani beraat mıdır veya başka bir temiz kağıt mıdır veya devletteki atama mıdır? Bunlarla ilgili bir sevinciniz var ama sizin kendiniz için değil başka birisi için olan sevinciniz var. Kardeşiniz olabilir, eşiniz olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Bununla ilgili bir sevinç yaşayacağınız gözüküyor. Evet. Terazi burçları bu dönemde şans kapılarınız açık. İki tane dileğiniz var gerçekleşecek olan büyük bir şekilde göz aydını olmuş. Dilek kapılarınız açık arkadaşlar. Bu dönemde çok sık dua edip çok farklı isteklerde bulunsanız da gerçekleşeceğini düşünebilirsiniz. Küçük küçük iki ayrı kalabalığa girişiniz var ve iki tane anahtar gözüküyor burada. Fincanda da tabakta da gözüktü. Bu mülk veya işle alakalı konularda bir anahtar gözüküyor. İki tane anahtar iki farklı konudan elde edebilirsiniz. Evet, terazi burçları için Mart ayında neler yaşayabileceklerine baktık hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.